Ali, Ali! Ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın lan?
Komiserim.
Neyin itirafı lan bu?
Komiserim. Beyler. Tamam komiserim.
Neyin itirafı?
Tamam. Tamam.
Komiserim savcılığa sevk ediyoruz,
Komiserim.
Ya durun bir dakika be, durun be, durun!
bırakın.
Öf!
Abi Allah aşkına. Tamam 2 dakika beyler.
Ali yüzüme bak. Neye imza attın oğlum sen? Ne yaptın lan? Neyi itiraf ediyorsun bana bak!
Abi yapamaz. Pınar dayanamaz abi. Şurada kaç saate perişan oldu. Tutuklama çıkarsa içeride yapamaz abi. Benim karım yapamaz, çıldırır. Ben tanıyorum Pınar'ı, dayanamaz.
Lan biz boşuna mı uğraşıyoruz? Sen ne olacaksın şimdi?
Abi ya.
Komiserim bırakın biz de görevimizi yapalım.
Ya çekil git! Başlatma yine! Durun 2 dakika!
Durun beyler. Abi bu mevzu büyüyecek ne olur.
Ya dur. Ali! Ali!
Abi. Pınar nasıl, bırak beni şimdi. Hastanede mi hala? Ne yapıyor? Durumu nasıl?
Konuşuyoruz, bir sıkıntısı yok, merak etme.
Tamam artık götürelim yeter.
Abi mecburdum. Mesut abi mecburdum.
Ah Ali ya, ah be oğlum be!